Herkese merhaba. Bugün konuşacağımız konu dizimiz ağrıyor, ne yapmam lazım? Şimdi bir diz ağrısı başladıysa şayet öncelikle bir şunu değerlendirmemiz lazım. Bu diz ağrısı başlamadan önce herhangi bir şekilde dizimize aldığımız bir darbe var mı? Bir yere çarptık mı? Ağrımız çok sert bir ağrı mı yoksa böyle hafif müphem diye e, bahsedebileceğimiz bir ağrı mı? Eğer bir travma olduysa, bunun içerisinde işte düşmesiydi, çarpmasıydı, burkulmasıydı, ters bir hareketiydi, dışarıdan aldığınız bir darbe sonrası dizinizde eğilme, ters bir hareket, bunların hepsini kastediyorum. Ee, olduysa yaklaşımımız farklı olur ya da hiçbirisi olmadı, herhangi bir şekilde e, bir ağrımız başladı. Bu ağrı bizi çok rahatsız eden bir ağrı değil. Sadece arada bir olan dizimizde müphem bir ağrı. Şimdi normal şartlar altında ani başlangıçlı, çok sert, bizi rahatsız eden bir ağrı olduğu zaman bunun yanında dizimizde şişme, e, hareket etmekte güçlük, dizimizi açmakta kapatmakta zorluk, bunun gibi şikayetlerimiz varsa bunun altındaki problemin ne olduğunu bilmemiz önemlidir. Bu durumda doktora gitmemiz elzemdir. Bunun yanında aynı şekilde dizimizde bir ağrı başladı, dizimizde aşırı derecede şişme oldu, çevresinde kızarmalar oldu, akşam ateşlerimiz oldu. Burada biz bir eklem içi enfeksiyondan, iltihaptan şüpheleniriz ki yine aynı şekilde doktora gitmemiz elzemdir. Dizimizi bir yere çarptık, çok sert bir darbe almadık, ufak tefek ağrılarımız var. Zaten böyle bir durumda yapılması ilk gereken şey dizimize buz uygulamaktır. Dizimizi buz uyguladık, dinlendik, ağrı rahatlıyor, tamam, sorun yok. Dizimize buz uyguladık, dinlendik, ağrımız rahatlamıyor veya dizimize buz uyguladık, dinleniyoruz ve ağrımız bu yaptığımız tedaviye rağmen artıyor. Ya da dizimize buz uyguladık, dinlendik ve de e, ağrımız geçmiyor. Bunun yanında işte ek belirtiler var. Yürüyemiyoruz, dizimizi katlayamıyoruz. Yürürken dizimizde ani boşalmalar oluyor. Boşalmadan kastım bir anda böyle dizinizin boşa basıyormuş gibi hissi, düşecek hissinin yaratılması. Bunların hepsi yine aynı şekilde bizim doktora gitmemizi gerektiren sebepler. Arada bir olan ağrımız var. Bizi çok rahatsız etmiyor.
Çok yormuyor. Ee, işte bu arada birden kastım da şöyle değerlendirin. Ayda bir ağrınız oluyor. Geliyor, geçiyor. Çok hareket ettiğinizde bazen ağrınız oluyor. Onun dışında düzenli, alışkanlık haline gelmiş bir ağrınız yok. O zaman bu şikayet hani yine en kısa zamanda aciliyeti olmadan doktora göstermenizde fayda var. Ee, ama yine az önce söylediğim gibi ek bulgular bizim için önemli. Sizin travmanızla birlikte dizimizde ani olan bir şişme, e, yürüyememe, hareket kısıtlığı, bunlar olduğu zaman bir an önce doktora gitmek mutlaka ve mutlaka şarttır. Görüşmek üzere.